Yapıyoruz.
Yo yapmam. Tuğba doğru değil mi?
Evet.
Zeynepgil gelince aşağı taşınacaklar.
Zeynepgil'in evi.
Burası artık Zeynepgil'in evi değil.
Yo, Zeynepgil'in evi değil burası. Saadetgil'in evi bura.
Hayır anne.
Evet sen git aşağıda kal bundan sonra Zeynepgil'in evinde. Bizim evimizde kalma.
Ya sen anne.
Ya sen git ya.
Ya anne cidden.
Nereye?
Onlar Zeynep'in evi.
Hayır ama burası Saadetgil'in evi.
Hayır.
Bizim gitmemiz lazım Hazal.
Arada Saadet'in evi değil.
Hazal.
Burası benim annemin evi, babamın evi.
Saadet'ten izin almalısın.
Burası benim annemin babamın evi.
Hayır bak anne, annenle babanın.
Evet.
Aa.
Gezmeye gittiler, gelecekler annemle babam.
Hayır. Bak bak denmiyorlar.
Evet. Yok gelecekler.
Bak bak.
Gelecekler, gelecekler.
Bekliyorum denmiyorlar bak.
Bekliyorum derler. <laughs> Tatildeler. Köydeler, gelecekler. Gelecekler.
Hmm, şakacı.
Evet. Şakacı değilim.
Şaka.
Şaka değil.
Onlar benim dedemle babaannem.
Evet benim de annemle babam.
Hayır.
Evet.
Zeynep ile artık benim.
Benim annem kim? Benim annem kim? Kim?
Saadet.
Saadet. <laughs> Saadet benim.
Hayır.
Ben kimim?
Sen özlemedin.
Özlem, Özlem Ala kim?
Sen sen sen.
Ben.
Eymen'in annesi kim?
Emine annesi kim?
Anne, Eymen'in annesi orada kaldı.
A, tam adı ne?
O da ama Eymen orada kaldı.
E tamam bu kim?
O Özlem Alaysa bu kim?
O, sen özlemedin.
Değilim.
Özlemedin.
Arasam. Döverim ha seni. Vurarım ha sana. <laughs> Vurarım sana.
Gözüne sokarım seni.
Yüz... Yüzüne sokarım ha.
O benim. Ya anne benim kimi vermiyor?
Vurarım ha sana.
Ya. O benim. Kıracaksın. Kıracaksın.
Vurarım sana.
Öküz.
<laughs> Çok ayıp. Seviyesiz olmadan konuşalım. Seviye, seviye şeyi içinde.
Ama anne o bana öyle yapıyor.
Kızarım ama sana. Halalara öküz denmez.
Değil.
Ben Hazal'ın halası değilim.
Değil.
Ben senin halan değilim.
Değil.
Ben senin halan değilim.
Değil.
İstemiyorum seni. <laughs>